Şimdi konuya girmeden son söyledikleriniz üzerinden yani Trump'ın o şovunu anlattınız çok güzel bir şekilde. Oradan hareketle ben birkaç şey söyleyerek konuya giriş yapayım. Anımsarsanız geçen seneki bir yayında da söylemiştim. Yani devlet adamı profilinde ciddi bir çözülme var yeni dönemde. Hani belki de mesela Avrupa'da son devlet adamı ya da devlet insanı yeni terminolojiyle Merkel'de o profile uyan.
Evet.
Yani Sarkozy'ler, Berlusconi'ler, Macron'lar, işte Bush'lar, Trump'lar hakikaten bir devlet adamı profili yerlerde. Fakat hani sizin anlattıklarınızla birleştirince bir de şunu eklemem gerekiyor diye düşündüm. Bu yeni devlet adamı profilinde pohpohlanmak çok önemli. Yani devlet adamlığından çıkıp CEO gibi ülke yönetmeye başlayınca herkesin birbirini pohpohlaması kişisel egolar açısından da bir ihtiyaca dönüşmüş gibi. Ya Trump'ın her konuşmasında, her görüştüğü liderle değerlendirmesinde işte he is very great man falan diye başlıyor. Büyük adam herkes yani bir gaz vererek başlıyor. Onun ne kadar büyük olduğunu <laughs> anlatarak başlıyor. Benzerini kendisi de istiyor. Yani Trump ve etrafının birbirini pohpohlayarak birbirlerinden tavizler kopardığı bir tuhaf tablo oluşmuş durumda. Bunu söyleyerek ben Davos konusuna gireyim. Şimdi Davos size soruyu yönlendirirken de ifade ettiğim gibi Kanada Başbakanı'nın vurgusu çok önemliydi ve çok tartışıldı. İzlemeyen izleyiciler için çok kısa bir özet yapayım. Dedi ki ya dedi işte eskiden de hani bu kurallı düzen dedikleri düzen, eskiden de biz bunun sahte olduğunu biliyorduk ama işte nimetlerinden yararlandığımız için sesimizi çıkarmıyorduk. Ama gerçek şudur ki bu düzen sahteydi ve şimdi bu düzen çöktü. Ve artık bunun yasını tutacak, nostaljisini yapacak durumda değiliz. Yenisi lazım. Şimdi bunu söyleyen kim? Bunu söyleyen Kanada Başbakanı. Kanada G7 ülkesi. Yani o en zengin 7 kapitalist ülke kulübünün üyesi. Denilebilir ki hani ne oldu da hani bunun dün de sahte olduğunu biliyorlardı da niye sesini çıkarmadı, bugün sesini çıkarıyor? Doğru, hani bir kısmını kendi söylüyor. Nimetlerinden faydalanıyorduk. Artık nimetlerinden faydalanamıyorlar eskisi gibi bir. Ama iki, artık doğrudan Amerika'nın tehdit okları, mızrağın ucu doğrudan kendilerine değiyor. Yani bunu söyleyen Kanada'nın başbakanı Amerikan devlet başkanı tarafından ülkesi 51. eyalet yapılmak istenen bir ülke.
Evet.
İşin böyle bir rengi var. Diğer yandan Grönland. Yani Trump açık açık ya satarsınız ya zorla alırım. Ben almazsam Çin alacak. Çin almasın diye benim almam lazım diye yani her gün bu konuyu söyleye söyleye işi belli bir noktaya kadar getirmiş oldu. Böyle olduğu için de Avrupa ülkeleriyle Amerika arasında hem bir ilişkilerin gevşemesi meselesine dönüştü bu, hem de bir küresel düzen tartışmasına dönüştü. Çünkü küresel düzen artık Amerika'nın kendi müttefiklerine de bir takım gümrük tarifeleri uygulayarak onların ekonomilerini de doğrudan baltaladığı bir sürece dönüşmüş oldu. Bu haliyle Avrupa ülkelerinde bir yol ayrımı noktası yaratıyor. Şimdi Kanada Başbakanı'nın konuşmasında
Şimdi burada bir şey söyleyebilir miyim? Bakın o yol ayrımı dediniz ya.
Tabii ki.
Şimdi o yol ayrımının yani böyle somut göstergesi olarak. Şimdi bakın bu Soğuk Savaş döneminde Sovyetlerin NATO'nun herhangi bir kanadını tehdit etmesi halinde bu bölgede ittifakın dayanışmasını göstermek üzere bu bölgeye gönderecek bir takım birlikler vardı. Şimdi bunlardan biri mesela Kanada'da CAST, C-A-S-T, CAST Brigade denirdi. Canadian Air Sea Transport Brigade diye. Bu Kuzey Norveç'e tahsisliydi. Bunun görevi çünkü NATO'nun birlikleri konuşu ağırlıklı olarak Merkezi Avrupa'ydı, yani Almanya'ydı esas olarak. Şimdi dolayısıyla güneyde yani İtalya, Yunanistan, Türkiye, kuzeyde de Danimarka ve Norveç kanatlarda daimi konuşlu NATO birlikleri yoktu.
Evet.
Şimdi burada işte dayanışmayı göstermek için mesela Kanada'dan buraya bir tugay giderdi. Şimdi Kanada bir aşamada bunu çekmeye karar verdi. Artık yani onu sürdüremedi. Yani çok ağır bir yük haline geldi. Bakın çekmeden önce oraya yeni bir birlik oluşturuldu. Farklı ülkelerden taburlar toplandı, getirildi. Yani ittifak dayanışmasını farklı ülkelerden gelen birliklerin varlığıyla göstermek amacıyla. Ayrıca bakın Almanya'da Heidelberg'de konuşlu bir Tugay karargahı vardı. AMF kısaltmasıyla geçen AMF. Bakın buraya her ülke birer tabur tahsis ederdi kara birliklerine. Hava unsurlarına filolar verilirdi. Bunların görevi neydi biliyor musunuz? Örneğin Türkiye'ye diyelim ki Doğu Anadolu'da bir tehdit arttı, Sovyet tehdidi arttı. Bu birlikler, bu birlik dediğiniz yer 2 tabur, 3 tabur veya 1 filo, 2 filo veya 2,5 filo. Yani bu askeri olarak aslında bu gücün hiçbir anlamı yok. Yani hiçbir önemi yok. Yani çok küçük bir güç. Ama bayrak gösterme. Yani Sovyetlere o zaman bakın siz buraya tehdit ediyorsunuz ama burada karşınıza sadece Türkiye yok. Mesela bakın Almanya var, Belçika var, İtalya var.
Taburları var. İşte ne bileyim mesela Kanada filosu var. İşte Hollanda filosu var veya işte ne bileyim Belçika'nın hava savunma filosu var gibi. Bunları göstermek için. Şimdi bakın, bugün Avrupa Grönland'a üçer beşer asker gönderdi ya. İşte tam olarak bunu yapıyor. Trump'a diyor ki sen buraya askeri güçle müdahale etmek, yani Grönland'ı işgal etmek gibi bir şeye kalkışırsan karşında sadece Grönland ve Danimarka olmayacak. Biz de olacağız diyor. Yani orada üçer beşer asker tabii ki askeri olarak, yani askeri güç olarak önemli değil ama onların orada olması çok önemli bir gösterge. Bakın şuraya geleceğim. Bakın Soğuk Savaş döneminde Sovyetlere karşı alınan caydırma tedbirini bugün Avrupa ülkeleri Trump Amerika'sına karşı almak zorunda kaldılar.
Amerika'ya alın.
İşte bu kadar büyük bir değişim var ve endişe, kaygı bu kadar gerçek.
Evet. İyi oldu bu katkınız. Şöyle devam edeyim ben. Şimdi bir Avrupa açısından da şöyle bir yol ayrımı oluştu. Bugüne kadar Amerikan stratejilerine uygun olarak Çin'le ticari ilişkiler kendi çıkarlarına olsa bile Amerika istemiyor diye Çin'le ilişkilerini en alt seviyede tutuyorlardı ve gittikçe de NATO belgeleri de dahil çeşitli yerlerde Çin baş rakip gibi ilan edildikçe de o azalıyordu. Hatta hatırlıyorum, Kuşak ve Yol'un üyesi olan İtalya'yı büyük bir baskıyla Kuşak ve Yol'dan geri çıkarttırmışlardı. Bakınız ne oldu biliyor musunuz? Bu Kanada Başbakanı'nın konuşması, bu özetlediğim konuşmasının devamında şunu söyledi. Ben buraya dedi 5 gün önce Çin'deydim. Çin'de dedi Çin hükümetiyle Kanada arasında stratejik ortaklık anlaşması imzalayarak geldim dedi. Bu çok anlamlı. Yani G7 kulübünün üyesi, Amerika'nın komşusu bir ülke Amerika'ya karşı şimdi Çin'le stratejik ortaklık anlaşması imzalamış oluyor. Şimdi Macron'un konuşmasında da benzer vurgular vardı. Biz Macron'un işte güneş gözlükleri çok tartışıldı tabii. Fakat Macron'un konuşmasında da Avrupa açısından yeni durum şudur. Hani biz bugüne kadar Çin'le ilişkileri ihmal ettik ama Çin'le ilişkiler ihmal edilecek bir ilişki değil. Çin'le ilişkileri yükseltmemiz lazım dedi. Şimdi bunun anlamı ne? Yani bu ülkeler hani yeni mi fark ediyorlar Çin'le işbirliğinin önemi? Elbette hayır. Ama Amerika dediğim gibi mızrağın ucunu kendilerine doğrudan değdirince bu ülkelerde Çin'e yanaşmayı aslında Amerika'ya karşı hem de bir şantaj gibi, Amerika'ya karşı bak siz bana böyle yaparsanız biz de senin baş rakibinle daha yakın siyasal ilişkiler yürütürüz diye bir politik mesaj vermiş oluyor. Ama sonuç itibariyle Avrupa'nın Çin'le ilişkilerinin bir zeminini de Trump politikaları doğurmuş oluyor. Şimdi Bir ikinci önemli konu Davos'ta Kanada Başbakanı'nın konuşmasının dışında aynı zamanda Davos'un geçici başkanlığını da yapıyor. Bir dijital şirketin CEO'su Larry Fink. Şimdi Larry Fink kapitalizmin en büyük kriziyle ve faciaya dönüşme riskiyle karşı karşıyayız diye bir konuşma yaptı. Muazzam bir konuşma. Ve şöyle bitirdi bu konuşmayı. Yani olanları anlattıktan sonra bu sistem büyük zenginleri daha da zengin yaptı, yoksulları daha da yoksul yaptı dedi özetle. Ve dedi buradan kurtuluşun tek bir yolu var. Zenginler yoksullarla biraz paylaşmak zorunda. Yani bu sistem hep yoksulların aleyhine yürüdü. Bu böyle gitmez. Küreselleşme işçilerin ekmeğini aldı. Şimdi yapay zekada orta sınıfların, beyaz yakalıların işini elinden alacak ve bu sistem çöküşe gidiyor. Buradan çıkış yoksulların da bir miktar pay alabilmesini sağlayabilmek. Özür dilerim. Tabii bunda da aslında yani sizin için, benim için bir yenilik yok. Bildiğimiz şeyler ama o dünya için elbette önemli. Fakat yine belki anımsayacaksınız ben hatırlatınca, tam tarihini hatırlamıyorum ama yani birkaç Davos önceydi. Öyle çok uzak bir Davos değil. 400'e yakın büyük şirketin yürütme kurulu üyesi, CEO'su, genel müdürü, çeşitli isimler bir ortak metin imzalamışlardı Davos için. Ve demişlerdi ki sistem üstümüze yıkılıyor. Bize servet vergisi uygulayın. Yani bizden para alıp yoksullara dağıtın, yoksa sistem hepimizin başına yıkılacak diye uyarmışlardı. Hani bu belki 4 yıl, belki 5 yıl önce, tam tarihini hatırlamıyorum ama böyle bir uyarı yapmıştı. 400 büyük şirketin sahibi, yöneticisi vesaire. Şimdi geldiğimiz yer orası. Larry Fink'in de söylediği o, Kanada Başbakanı'nın söylediği küresel düzen çökmüş durumda. Bu düzenin sahte olduğunu evet onlar da biliyorlardı ama nimetlerinden faydalandıkları için seslerini çıkarmıyorlardı. Şimdi Trump'ın uyguladığı politikalar doğrudan nimetleri de ellerinden almış oldu. Tersine artık doğrudan bir saldırı tehdidiyle kendi topraklarını bile tehdit eder hale gelmiş durumda. Bu da sizin o işaret ettiğiniz Trump'ın işte barış kurulu olarak çağrıldığı o mizanseni de birlikte düşünürsek, şimdi küresel düzen tartışmalarını dünya uzun süredir yaşıyor ve <clears throat> temel olarak da şunun üzerinde duruldu. Yani küresel düzenin bir reforma ihtiyacı var. Var ama hani bu nasıl olmalı? Daha demokratik bir küresel düzen için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısının değiştirilmesi, genişletilmesi, küresel güney ülkelerinin daha çok orada temsil edilmesi gibi öneriler vardı. Şimdi dünya bunu tartışırken şimdi Trump Bir barış kurulu, başında olduğu bir barış kurulu üzerinden bu BM'nin alternatifidir diye yeni bir dayatmayla bir kendi küresel düzenini koymaya çalışıyor. Ben bunu biraz şuna da benzetiyorum. Bunu söyleyerek tamamlamış olayım. Şimdi Amerika Aralık ayında biliyorsunuz bir ulusal güvenlik strateji belgesi yayınlamıştı ve o belgenin esası şuydu. Batı yarımküre benim çöplüğümdür. Buranın horozu benim. Ama diğer yarımküre içinde elbette orada da gücüm yettiği oranda horozluk yapmaya devam edeceğim demişti. Şimdi dünyanın yarısı benim deyip bu yarısının düzenini, kendi hegemonyasını tahsis edeceği Batı yarımküresi ve onun düzenini inşa etmeye çalışıyor. Bu barış kurulunun gelip oturduğu yer biraz da o. Evet, dilerseniz bu faslı tamamlayıp iç politikaya geçelim. Çünkü iç politikada sizin çokça vermek istediğiniz mesajlar var, yapmak istediğiniz yorumlar var. Biliyorum bu hafta yazılarınızda da vardı. Dilerseniz yazınızın konusu olan tutuklulukların bu kadar uzamış olması meselesiyle başlayalım. 3000 günü aşan Kavala'nın tutukluluğu var. Diğer yandan milletvekili seçilmiş isimlerin milletvekili yapılamadığı ve onların tutukluluklarının bir